Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş. Şimdi tepki hareketi üzerine kurulu olan listemizi her hafta pazar günü üç hafta geçerli olmak üzere paylaşıyorum arkadaşlar bu listeyi. Şimdi burada tekrar üzerine basa basa söylüyorum arkadaşlar, tepki hareketi üzerine kurulu. Yani gelip de böyle şöyle hop yukarı çıkıp tekrar nereye gideceği belli olmaz. İster yukarı ister aşağı ama burada en yüksek noktaya gelme ihtimali olan hisseleri paylaşıyorum. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar toplam bu hafta yirmi dört Kasım itibariyle başlayıp on iki Aralık'ta biten, bitecek olan listemde toplamda yirmi beş tane hisse var. Bakın şu kırmızı olan arkadaşlar borsa, yani BIST yüz endeksimiz. Bugün en yüksek sıfır nokta yirmiyi görüp sıfır nokta otuz iki ile kapattı. Eksi sıfır nokta otuz iki. Bizim bakacağımız sütun arkadaşlar şu en yüksek gördüğü değer. Şu sütun sadece bilgi amaçlı. Bu yüzden sadece arkadaşlar burayı gösteriyorum. Tabi bu listeyi kimler görüyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görüyor. Bakın borsa en yüksek sıfır nokta yirmiyi görürken bizim tüm hisselerimiz, bakın BIST yüz endeksi arkadaşlar yüz hissenin ortalama değeridir. Ağırlıklı ortalama değeri gerçi de. Buradan arkadaşlar bizim BIST yüz hissemiz sıfır nokta yirmi iki iken benim yirmi beş tane hissem yüzde bir nokta altmış altıyı gördü arkadaşlar. Bakın yüzde bir nokta altmış altı en yüksek, yani yirmi beş bin liramız her hisseden bin liralık aldığımızı düşünürsek yirmi beş bin dört yüz on altı lirayı gördü arkadaşlar. Peki kapanış değerleri olarak da yine borsamızdan daha iyi ama beni çok ilgilendiren bir durum değil. Borsamız sıfır nokta otuz iki negatif kapatırken arkadaşlar benim yirmi beş tane hissemin kapanış değeri sıfır nokta on yedi ama tekrar üzerine basa basıyorum. Tepki hareketi üzerine kurulu. Yani şuradaki arkadaşlar maksimum gördüğü değer benim için önemli. Hayırlısı olsun dediğim gibi arkadaşlar bunu aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız görebiliyor. Tabii e, siz de görebilirsiniz arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.